Türk milleti askerlik şerefini, Türklüğün yüceliğini, öz varlığının çok üzerinde gören, tarih boyunca zaferden zafere koşan, kurduğu 16 devletle her yere uygarlık, asalet, adalet izleri bırakan, bağımsızlığı, özgürlüğü ve şerefi için canını ortaya koymaktan korkmayan bir millettir. Türkler tarih boyunca hiçbir milletin, toplumun esareti altında yaşamamış, üzerinde yaşadığı toprağı namus bilip onu canı pahasına korumuştur. Türk milleti askerliği daha beşikteyken anasından dinlediği ninnilerle öğrenir. Onun için askerlik kutsal bir görev, en büyük rütbe ise önce şehitlik, sonra gaziliktir. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Sinop ili Türkeli ilçesi Çatakgüney köyünden Abdullahoğlu Ferhat Gülel, Emniyet Komutanım.
Sinop ili Türkeli ilçesi Yeşilova köyünden 1961 doğumlu Recep Özçelik, Emret Komutanım.
Sinop ili Türkeli ilçesi Direkli köyünden Şakiroğlu Fehmi Tan, Emret Komutanım.
3. Ordu, 9. Kolordu, 29 Tümen, 202 Piyade Alayı, 3. Eğitim Taburu, 10. Bölük erlerinden 1931 doğumlu. Raşidoğlu Cemal Erünsal.
Hangi bağın bağbansan, gülü sen, gülü sen. Aklım aldın ettin beni deli sen aman. Aklım aldın ettin beni deli sen aman. Yüzyıl geçse yine benim malımsan, malımsan. İsterim ki bir gün evvel gelesen aman. İsterim ki bir gün evvel gelesen Aman öldüm bittim, kül oldum aman. O senin aşkın elinden bayıldım aman. Sesin aldım, yüzünü de gördüm, ayıldım aman. Öldüm bittim eridim, kül oldum aman.
Vatanımız sağ olsun. Gururlandık, bir yandan acıdık, bir yandan gururlandık.
O senin aşkın elinden bayıldım aman.
Oğlum Fehmi Tan, Batman, Şırnak'ta şehit oldu.
Sesin aldım, yüzünü de gördüm, ayıldım aman.
Vatana şehit verdim. Vatan için canım feda olsun.
Ey Türk ulusu! Şırnak'ta Meteler, Yüksekova'da Efeler, Hakkari'de Fatihler oldukça şehidin kanı yerde kalmadı. Bundan sonra asla kalmayacak.
Vatanımızın bölünmez bütünlüğüne kastedenlere karşı göğsünü siper eden Mehmetçik, Çanakkale'de, Sakarya'da, Kore'de, Kıbrıs'ta destanlar yazdı. Bu programda mertebelerin yücesi şehitlik ve gazilik olan, ayrıca Sinop ili Türkeli ilçesinden de Kore'de ve Kıbrıs'ta çarpışan gazilerimizle böylesi kutlu seferlerde seve seve canını vererek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü ve kararlılığını tüm dünyaya haykıran şehitlerimizi anlatacağız.
29 doğumluyum. 29 doğumluyum. Anladın mı? 50'de 49'da askere gittim. 50'de Kore Savaşı çıktı.
Yiğit komandolar! Gazanız mübarek olsun!
Dedim babam fakir, para gönderemez. Sivil olacağını bir de şehit olayım dedim. Öyle dedim geleyim, ya şehit ya gazi dedim. Bu niyetle gittim.
Vatan için canımız feda olsun. Ben sana canım feda.
19 Temmuz 1974 yılı günlerden Cuma günü idi. Akşamüstü saatlerinde Kara Kuvvetler Komutanlığı'ndan gelen bir emre göre.
Biz Fatihler vatanımızın bölünmez bütünlüğünü, Türk milletinin şan ve şerefini korumak için buradayız. Bu uğurda gerekirse canımızı, kanımızı son damlasına kadar feda etmeye hazırız. Fatihler!
74'e bir olarak askere çağrıldık ve acemi eğitimimizi yaptık. 1,5 ay kadar önce. Verilen görevlerin hepsini başarıyla yaptık.
Nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa, eğer toprak bana açmışsa bağrını, damla damla toprağa düşüyorsa kan, bayraklar sarılmışsa tabutlara, alın yazımızda vatan ve bayrak şehitlik yazılmıştır.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya'yla beraber bakıyorsun. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siper. Ey şehit oğlu şehit, isteme, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.